Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle Brawl Stars'la ilgili bir şeyler konuşacağız. Abi daha demin videoyu çektim. Videoyu çektim abi. Kaydetmemiş. Deli olacaktım ya vallahi billahi. Video 5 dakikalık mı 7 dakikalık mı ne olacak? Bir duyuru videosu gibi. Hem Mortis'e girdik hem de bir şey anlatacağım. Ne oldu lan? Ha. Şöyle dönelim, geçtim. Hemen. Pusacağım abi, direkt pusacağım. Bu oyun pusmakla ilgili. Şuraya pus mesela. Şimdi siz yorumlara yazacaksınız. Böyle bunu mesela Shelly ile ultini 3 kere doldur. 3 kere adam öldüremezsen falan filan. Öyle yazacaksınız abi. Ben de yapamadıklarıma şey yapacağım. Yapamadıklarıma abone göndereceğim. Yani hem kendi hesaplarımdan abone olacağım hem de onu paylaşacağım. Ha, git ya. Bak bak nasıl da kaçacağım. Ha, ben nereye gidiyorsam görüyor galiba. Hadi bakayım. Evet abi. Bull falan var yanımda. Şurada adam yoktu. Abi bir git ya. Niye bana geliyor? Bak bak. Kovalıyor beni. Heh. Bul onu götürdü abi. Tamam Bull, görüşürüz abi. Allah razı olsun. Ne muradın varsa ver. Şöyle bir salaklık yapmayacağım. Hemen abi. Aha, Piper alabilir belki beni. Ama kaçarım diye düşünüyorum. Abi nasıl düşündü? Abi. Alırım diye düşünüyorum ama alamam büyük ihtimal çünkü ya multi. Arkadaşlar çok kısa bir duyurum olacaktır. Kısacık böyle. Abi banner çekilişimiz olacaktır. Bana böyle bir banner yapan, güzel banner yapan, Roblox'la ilgili, Brawl Stars'la ilgili çok güzel bir banner yapana ve ödülüm var abi. Çok güzel bir ödül. Yeni başlayan YouTuber'lar gelsin bence. Onlara göre bir çekiliş gibi bir şey olacak. İyi bir banner yapana vereceğim direkt ödülünü. Ama şartlarım var. Yani şartlarım sadece güzel banner olması, benim beğenmem ve Discord'dan bana atmaları lazım banner abi. Güzel banner yaparlarsa ödülünü vereceğim abi. Burada izlediğiniz için teşekkür ederim. Bak aşağıdan 2 saniye, 2 saniye bir yorum atın, like atın ve abone olun. Bu kadar abi. Başka bir şey yok ya. Başka isteğim yok. Çok kısa bir isteğim oldu. 3 saniye abi. 3 saniye. Hadi bilemedim 4 saniye ya. Hadi video izleyin gari. Bay bay. Var hem de iyi vuruyor. İyi vuran bir karakter.
Kaçtım abi. Yani çok iyi bir şekilde kaçtım. Şuralarda duracağım. Bütün her yeri yıktı abi ya meteor. Ne meteormuş arkadaş. 23 Nisan'da düşecek dediler dünyaya. Düşmedi. Aha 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 gel abi. Agam agam dur dur dur. O zaman girecektim, yanlış yaptım. Abi hadi hadi abi, gelme gelme üstüme üstüme gelme agam be. Hayır atma. Yes, tamam, çok iyi çok iyi. Abi tam ortada kaldım ya. Ah, ah, ah. Ne yapacaksın? Ah, gördün mü, işte böyle olur. Çok iyi bir birincilik aldık abi. Bir numarası. 18 oldum. Ortası 20 yapacağım. Elmas yatırmayacağım. Daha YouTube'dan para kazanmıyorum bildiğiniz üzere. Para kazanırsam belki de yaparım. Bilmiyorum. 60 mega kutu varmış. 80 falan filan işte. Abi 500 varsa alırdım lan. Almayacağım. <clears throat> Varsa alırdım. Cidden alırdım. Bu ne lan? Kabloymuş. Son oyun olsun abi. Kaç abi? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Gel. Gel ben seni çırpıştırıvereyim. Şöyle bir akıl. Aa, adam akıllı çıktı. Gel abi, gel abi. Tamam, çok iyi kafasını karıştırdık. Of. Onu Colt alır gibime geliyor. Şurada biri var mı? Ah be, keşke gitseydim Piper'ın yanına. Keşke gitseymişim. Abi ben o Piper'ı alacağım. Piper gel buraya. Piper. Ha, salak Piper. Orada Colt'la çatışacak o. Şurada Bo var. Tam şurada. O Bo beni alabilir. Bilmiyorum, bir hareket yapacağım. Gördüğünüz gibi hemen çıktı. Şurada saklanacağım. Adım Zengin Peç. YBJ'den alacağım. Ben koymadım yani adım, kardeşim var. O koydu. Abi abi. Gel lan sen Bibi. Bibi gel. Ah, Bo'yu alabilir miyim bilmiyorum ama. Çok iyi tahmin ettim abi. Tahmin etmedim daha doğrusu ama. Olsun abi. Hadi bakayım. Başla. Güm şöyle. Gördüğünüz taktik bu taktik. Güm.
Kaçtım, aldım yükü. Abi şunu alabilirim. Patla. Aldı. Aldı onu. Helal helal. Abi ya yanlış yaptım. Alanın daralmasını beklemem lazım. Ve ikinciliği de buradan aldık abi. Çok iyi bir ikincilik oldu. Vallahi billahi. Bastım. 6109 kupa oldum. Bu benim hesabım değil dediğim gibi. Bakın şu arkadaşlarım hepsi bunların. Şu mesela sınıf arkadaşım. Bu kendi hesabım. Sonra nereden baksam şu benim hesabım. Bu da iki efsane bile. Sendilik Leon'lu falan filan işte. Sonra Kozmik Limon. Bu da iki efsane öyle, Spike'lı Leon. Hiçbir şey çıkmıyordu. Çocuğa gitti, sen de çıktı ya. O gün çok üzülmüştüm, kıskandıydım. Başkanımız. Başkanımız kimler oluyor? Ben oluyorum. Hep değişiyor. Mesela ben oluyorum, o oluyor. Ben oluyorum, o oluyor. 3 güne, 2 güne bir değiştiriyoruz. Arada sırada ben oyunu bırakacağım diye şakalar yapıyorum. Bırakıyorum 1-2 hafta. Sonra geri başlıyorum. Bilmiyorum, böyle bir şeyler oluyor. 7 dakika olmuş abi sürem. Çok iyi. Abi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.